Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şişe çevirmece oynayacağız. Şimdi arkadaşımla beraber oynayacağız. Bu şişe çevirmecide ee, böyle düz durduran arkadaşlar. Düz durduran arkadaşlar. Ee, Musa'nın elindeki göster Musa. Elindeki zincirle bir tane vurmak kazanacağız. Şimdi bir ben olayım Musa yani. Başlıyorum, geç önüme. Ver. <laughs> Yavaş yavaş arkadaşlar, çok acıtacak bir şey yapmayacağız. Biraz yavaşla vurduk. Şu anda bizimkinde. Anını yavaş yavaş. Yavaş. Alırız. Ay. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben de sıra. İnşallah atarım. Ananı satayım. Aa! Atamadı arkadaşlar. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, burada şu anda. Arkadaşlar on dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi ben hemen video kesik alıyorum. Evet arkadaşlar. Bakın. Hayır. Hayır. Arkadaşlar ama Musa valla. Hayır. Evet arkadaşlar. Kesik. Evet arkadaşlar, başladı şu anda bende. Hay anasını. Hay anasını. Evet arkadaşlar, devam devam start. Star devam. Bunun suyu çok az değil mi lan? Baksana şuna. Pardon. Bunun suyu çok az ya bunun. Biz yaptığımızda tekte duruyordu çünkü bu. Ananız. Ben değil ha, sen kullanmıştın. <laughs> Oh, durdu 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 durdu.
Sayılmıyor, ayağına değdi.
Musa ay valla durdu.
Ayağına değdi.
Suyunu doldur şunun ya, biz tekte durduruyorduk Musa. Evet.
Evet arkadaşlar hala devam. Aa. Ananı sikeyim, elimi fena kaptı. Al. <laughs> Ama işte devam devam devam. Ananı satayım, şimdi boka bastık. Aa! Ananı. Hayvan yavaş vursana biraz. Ananı sikim boka bastı. Arkadaşlar. Yaz. Ananı. Aa! Aman. Yap. <laughs> Yok öyle bir ama. Nasıl? Ananı. Aa! Hayvan.
Bir de elini değdirip duruyor.
Tamam tamam tut. Oo, pardon. Çok pardon. <laughs> Sus, küfür etme. Aa! Gerçekten bu şey. Ananı. Aa! Hayvan. Nasıl vuruyor?
Hiç dur, durduramaz.
Gıcık bana olmuş ya.
Sana kıyım, kıyamet kopar.
Hay. Musa, takipçiler bir şey bir şey diyecek, ezik diyecek bir de. Şunu şey, şunu doldur.
Bir şey olmaz.
Ama çok az lan. Bunu oynanılır mı? Bu ne?
Desinler.
Tamam sana desinler oysa.
Pandemi var ki ben <laughs> sana kaç kere vurdum.
Ananız. Aa!
Aa, vurmadım lan. Aç. Acıtmadım bile.
Ayağımı mor attı hayvan. <clears throat> Nasıl şey yapıyor? Ay ya bu var. Yes! Ver ver ver. Yavaş vuracağım, merak etme.
Hayır. Ayağıma vurma, ayağıma vurma. Aa! Ay bu. Nasıl vuruyor bana? Ha! Aa, çok yanlışlıkla attım. Yemin ederim elimi.
Hayır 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 hayır.
Hem sen de öyle diyordun. Sen de yok öyle söyle bir şey.
Ben yaşlı attım demedim ki. Ayağıma değdi.
<laughs> Arkadaşlar suyu az olduğu için çok durduramıyoruz, haberin olsun. Yani çok yani Musa çünkü on beş kere durdurur, su çok az. <laughs> Al. Ya bu çocuk beni Al. <laughs> Arkadaşlar tam da ben de Brawl Stars oynuyorum. Biz de ee, elliye kadar ayak yok, ayak ucu yok, ayak ucu yok, vallahi ayak ucu yok. Aa! Götüme vurmuş. Al. <laughs> Sakın.
Bu üstüne yapalım ya. Burada çok şey.
Evet arkadaşlar. Al çok şey değil Musa. Çünkü bunun suyu çok az, ondan olmuyor. Aa oldu. Ver. Ver ver. Ay ben de oldu.
Oldu mu?
<laughs> Oldu arkadaşlar, oldu, atmaya bana. Ya Musa oldu ya, ver ya.
Olmadı. Zaten ben başladım.
Musa bende oldu ya. Hayır. Ha, ver, hayır yok öyle bir şey. <laughs> Yok öyle bir şey, ver ya.
Gibi çıktım.
Evet arkadaşlar çekil. Bir ver. Ha, durdu ver. E ver durdu ya. Ya durdu ver. Musa yine yapma.
Aa.
Ben vurdum ver. Al sen. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ya. Aa. Sakın düz durdurmasın çünkü benden çok intikam alısı var da.
Hayır. İntikam acı şeydir. Acı yiyenin. Ya sen ya yapma. Onunla ne yapacağız?
Hadi.
Hayır ben onunla yiyorum.
Tamam.
Tamam.
Aa, dur.
Evet arkadaşlar devam.
Şunu çıkartalım.
Tamam.
Ya ver.
Ver ben sana. Al.
O çocuk elini niye oraya koyuyor?
<laughs> Ben de lan ben de.
Hep ben tutacağıma göre ver bakayım bana kode.
<laughs> Sen de bana yapmışsın tamam.
Hayır. Ama yine de olur.
Elime vurmak yok. Ver. Ananı. Musa attıktan sonra bir de ben attım. Arkadaşlar Musa da atsın, bitti bu. Evet.
Hayır hayır hayır.
Musa hayır, Musa hayır hayır hayır.
Ya al. Son bir.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ee, burada size hemen şarkımızı gösteriyoruz. Hayrimatör sinemasına gitmeyi unutmayın. Biz gittiğimizde çok değişik şeyler oldu. Biz kaybolduk. <laughs> Işıkların altında arkadaşlar Hayrimatör sinemalarda onu izlemeyi unutmayın. Arda Güler. Arda Güler yanıma attık değil mi hala? Dışarı çıkmamıştır. Türkiye'de her yere gidiyor da. Evet arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Musa maymunu göstersene. Maymunu göster. <laughs> Maymunu göster maymunu.
Kuşları da göstereyim.
Arkadaşlar kuşların bölümü sonra gelecek. Part üç istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.